Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde tokiler atıyoruz. Çok gelen var artık ciddi yemek. Haydi. Pompalım var.
Bir mermi falan bulayım geleyim hemen. Geldim. Tekten. Dışarı çıktı kaçıyor.
Dışarı atladı.
Helal.
Vurdum birine.
Geldim.
Lan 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 canım.
Bu da gitti.
Bak sen.
Çok iyi. Geliyor galiba. Üsttekiler kaç kişi?
Üstte son bir galiba. Gelemez. Biz bir.
Son bir.
Bir olması lazım.
Oynayabiliriz. Basın lan direkt.
Benim canım yok ha.
Ben giriyorum önden bak bana. Burada.
Gitti.
Ay T2 gördün mü Sasuke?
Efendim?
T2 gördün mü?
Kanka çok iyi.
Solda sol.
Attack the mark.
Bandaj alırım ya. Enerji. Kask kileyim de yok. Hiçbir şeyim yok. Oh, hop bitti.
Şuraya geçmemiz lazım Sasuke. Ananı.
Oynadım ben bu eve.
Solu bırakıyoruz ya direkt alıyorlar.
Ben mavi şeye geçtim büyük binaya. Kaç kişi? 2 kişi.
Ben gelemiyorum, haberiniz olsun.
Yanındayım ben de. Arkaya bak.
Ya da geliyor.
Arka gitti bir tanesi.
Öyle.
Arka tek lan zaten galiba.
Şurada da var. Şu duvarın dibinde de var.
Attack the mark.
Tam üstünde bak.
Balkondaki çok yedi.
Helal.
Balkondaki, sizin balkondaki çok yedi.
Evet Sasuke biz bu binadayız. Bir dakika.
Tamam tamam sakin, ben iyiyim.
Çok mu yedin?
Allah 2-3 mermi yedi. Çok fazla bekliyorlar ya.
Çok pusuyorlar ya.
Bir anda çıkıyoruz tamam, ne diyorsunuz? Ya gelir ya gider, yapacak bir şey yok.
Tamam. Bak balkona deli bal baksın. Merdivene ben bakayım. Evleri de sen bak. Tamam.
Tamam go. Bas.
1, 2, 3.
Bas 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 bas.
Balkona gir. Balkoncu önden girmesi lazım. Lan mermi bitti. Üst var arkanız. Adamsınız lan. Helal. Geliyor son bir geldi.
Diğer taraf geliyor. Sıkıştım deli bak.
Oyna.
Helal lan size.
Helal.
Yatın lan aşağı.
Kardeşim oynuyoruz ya. Yok.
Vallahi herkes görevini yaptı. Ben merdiveni vurdum.
<laughs> Aynen aynen. Deli bana bir tek balkonu vuramadı da ama çünkü göstermediği için ya.
Kardeşim göstermedi ya.
Balkonu da vuracaktım ama kaçırdım.
Aynen.
Joystick yaptı yanlışlıkla adam.
Helal helal.
Sana bir şey diyeyim mi? Şuraya kadar geldim.
Attack the mark.
Balkon göstermedi ya. Ben dedim yoktur kesin balkon o zaman.
Hı.
Arkadaşlar HDR'da oynayacaktım ama çok kasıyordu.
Bir de
Dedim gerek yok. Şöyle göstereyim setleri size.
Kaskı atın yere.
Bakın.
Oy.
Çok güzel durmuyor mu? Abo çok fena çok fena.
Çok harika abicim ya.
ki
Bu ne ya?
Gördüğünüz gibi çok iyi arkadaşlar. Böyle gösterdiğimiz gibi kapatıyorum artık, yeter.
I got supplies.
Tamam güzel.
onun lootlarına bir çöküp gelelim.
Loot'una bir bakalım. M4. M4'ü vardır çünkü.
Heh.
Hadi göster lan. Bayıldım.
Ya. Helal.
Bayıldım bayıldım.
Duvar mı attın ona?
Yok.
Ya bu S2C Barışçı güzel oynuyor ya.
Sis atıp geçiyorum.
Bu kim bu ya?
Kim bu ya? Bunun hesabındaki biraz oyuncu gördü artık.
Önden giriyorum ben dur.
Oy ne güzel girdik lan.
Helal.
Aha.
Aha.
Burada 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 burada. Tokyo'ya girmişler. Bir saniye güzel kardeşim. Aa evet.
2 dakika bırakıyoruz şu büyük binaya giriyorlar.
Gitme gitme.
Gireyim mi ben?
Vallahi oradan bir dolaş.
Büyük binada değil buraya
Attack the mark.
Gördüm şurada.
attı.
Orada zaten orada.
Yattı.
Ben büyük binaya dolaşıyorum.
Son anda söyledin var ya. Yoksa Allah yolundaydım. Hemen yattı var ya, bizi gördü camda. Camda derken yani binada camdan gördüm.
Ay burası da var. Deli var, bana gelsene direkt.
Direkt.
Direkt bana gel. Burada iki adam varmış. Vallahi bir tık kalabalık.
Sasuke yanımda da iki tane var bu arada.
O zaman bunlar dörtlü. Deli var, gel. Gel yanıma.
Bir saniye bomba al.
Bomba ben attım sana.
Uçururum.
Bomba atacaktım işte. Ben de şu taraftan deneyeyim ya.
Nerede sizinkiler?
Helal.
Helal.
Kardeşim bomba best ya. Ben basıyorum Sasuke.
Garanti o bomba gitmeyecek. Geliyorum. Bomba mı çekti adam? Deli var, ben geri yapamam.
Bomba var gelme.
Geldim yanınıza.
Körüm körüm.
Tamam.
Bomba yemeyin.
Geri yapıyorum.
Diğer binadan.
Loot'tayız, ben gerideyim. Şu an.
Bir saniye onlara bomba atmadı ya kardeşim. Bir saniye ben bir müdahale edeyim oraya.
Bir de şimdi siz girebilirsiniz, ben bakarım.
Aha.
Ananı.
Dur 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 dur. Baydım.
Helal.
Hoka. Aa, Delibal da baymış.
Oğlum bir tane hesap.
Delibal da baymış.
Çok iyi.
Attack the mark.
Oynayın. Support'luyum, oyna.
Oynuyorum.
Kardeşim direkt öldü ya o büyük ihtimalle.
Hamdi. Hamadi 31. Ben diğer tarafı oynadım ha.
Sen de atla
Attack the mark.
İkinci katta.
Delibal, sen de atla.
Dur dur.
Atla atla. Git atla.
Lan.
Support'luyum. Oraya niye oynadın?
Dur dur, sıkıntı yok. Kaçıyor.
Orası çok kalabalık.
Kaçtım kaçtım.
Sasuke bekle.
Nakladım seni oradan bir.
Tam kaçtım kaçtım, sıkıntı yok.
Lan burada da buggy var. Sağımda da.
Sal sal, tutsun sal.
Büyük, büyük binaya buggy geldi.
Crazy burayı sal, tepeyi. Hepsini
Marked a
Bak aldım.
halledeceğim.
location.
Tamam.
Geldi geldi.
Tamam.
Attack the mark.
Sakin de. Öndeyiz ya Deli. Yan binaya girmemiz lazım Deli var gel.
Oğlum burası niye bu kadar kalabalık lan?
Gel biz de gidelim Sasuke yanına.
Bomba çekti bende.
Bu tek ya, gel gideriz biz arabayla.
Sertmiş.
1, 1, 2, 3.
Bana mı geliyorsunuz? Tam direkt kafa atsanıza.
Düşürürüm ben, sıkıntı yok.
Evet evet.
Direkt kafa atın oraya. Zaten 2-3 baygın var.
Attım ben. Kulübeye mi? Evde de var ha.
Aynen aynen. Kulübe atın, kulübe atın. Bir şey olmaz. Ev yok, ev yok.
Lan ezdin.
Değil mi? Ellerinize sağlık.
Yanlışlıkla baydım lan. Vurma, tamam tamam bitti. Ha ev şey sıkıyormuş Toki.
Bitti bitti. Toki mi sıktı? Okey.
Evet.
Toki tek kişi değil mi?
Ay yok.
Tamam dur pikleyeceğim.
2-3 kişi. 2 kişi galiba.
Yok lan, tek tek.
Ya da tek de olabilir.
Hayır hayır buradaki tek de diğer Toki'ye araba
Attack the mark.
Tek mi?
geldi. Sasuke girme sakın. 3-4 kişiler.
Evde var Sasuke, arkadaki evi vurdun mu?
Aa. Ne, hangi arka ev?
Senin oradaki evi.
Watch out.
Yo orası geldi zaten, buraya yaklaştı. Bitti bunların hepsi.
Ha tamam.
Tepe şey ya, drop da geliyor ya, o yüzden gelecektir diye düşünüyorum ama bakalım.
Aa bak araba geliyor iki tane sana. Yola bak, yola sağdaki.
Bana mı?
Evet evet.
Onlar büyük ihtimal.
Çok yediler.
Sana bir şey diyeyim mi? Sen burada alabiliriz ha.
Deli bal.
Info info ona göre konum alacağım.
Önümüzde önümüzde deli bal. Supportlarsın uzaktan gel. Bunlar onlar büyük ihtimal.
Evet evet.
4 kişiydi değil mi?
Arkada durmuş solda.
Kayada mı? Sen keşke başka yere gitseydin.
Deli bal kulübe alsana deli bal. Deli bal kulübe al, aynen öyle.
Ben açıldım.
Tamam kulübe al.
Tek de bunlar şimdi.
Bayılmadım ha, bayıldı.
Helal daddy daddy daddy.
Aha.
İki nak mı? Giriyorum Sasuke bak önünde.
Go.
Şu ağaca dikkat.
Attack the mark.
Helal.
11. Alırım alırım. Hayır diyorlar, bak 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 bak.
Tamam. What's up bro?
Tamam. Dur konuşalım.
How are you? Hello.
Attack the mark.
Şu ağaca bir baksanıza, orada biri vardı.
Hello bro.
Daddy finger, daddy finger, where are
Hello hello.
Here I am.
İngilizce yazıyor.
Ya
Nereli bunlar?
Atlarımı çık.
Ananın ananın
Ne
Dur bakayım, geleyim
Diyor lan.
diyor lan bu?
konuşayım.
Diyor lan bu.
Ne diyor?
Hayırdır?
ananın.
Yat lan aşağı.
Dur dur dur.
Küfür ediyor ya.
Bebe.
Hayırdır? Terbiyesiz.
Ne gücü var, mermi atamadı ya. 4 adam nerede? Nerede bunlar?
Aa o G var gel. Bırakayım mı aracını? Ananı satayım.
Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyenler bir
Bayıltma beni.
Bin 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 bin.
like atıp bir de abone olmadıysa olmaz yani.
Yapma. Gel Sasuke Sasuke.
Nerede? Kaç kişiler?
Sıkıntı yok.
Keşke binebilseydim
Cover'da. Şu ağaç.
Attack the mark.
var ya.
Lan deli bara gitmiyorum ben, arkalanıyorum.
Finişiyor mu?
Arkalıyorum. Vurdum büyük ihtimal, bir saniye.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. He vurursun.
Tamam vurdum. Lan geriye kaçtı ya.
Nice oğlum, hadi.
Tam
Geleyim mi sana?
Gel bana.
vuracaktım.
Söyleme.
Aynen sis at, sis at.
Attack the mark.
Tamam acele etmeyin,
Sis at öyle.
Sis yok ki.
bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
At bana ver.
Direkt gel, direkt gel.
Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sana nasıl geliyor? Nerede?
Yani işte gelmeye çalışıyor yani, size bakmıyor. Ama şu an bana gelemez yani, sıkıntı yok.
Relax.
Al şu sisi.
Çok yedi.
Ver.
Cover'lı düş Sasuke düşersen.
Biliyorum biliyorum, cover'dayım.
Ben buna gireceğim şimdi.
Oynamıyorum, bekliyorum sizi.
Crazy beni baydı anasını satayım arabayla.
Biz giriyoruz. <laughs> Arabayı binseydim var ya o çok iyi olacaktı ama.
Supportunuzda duruyorum, haberiniz olsun.
Tamam ben giriyorum yaklaşıyorum. Buggy'ye biniyor kaçacak büyük ihtimalle. Nereye kaçacaksın lan?
Nereye kaçabilir lan?
Gel buraya. Aldım galiba tekerini. Bakayım. Yok almışız almışız.
Ben aldım, aldım.
Git Sasuke burada.
Nerede?
Watch out.
Ağaçta tam ağaçta sağdaki evet.
Durdu mu?
Marked a location. Watch out.
Bak burada.
Tamam bekle bekle, arkaladım. Büyük ihtimal size gösterecek ama vuracağım.
Bir tane vurdum.
Bekle.
Bir tane daha vurdum.
Attack the mark.
Tamam başka var mı?
Bekle.
Helal.
Araba McLaren. Beni vuracak lan bunlar.
Evde bizim McDonald's.
Vurdular büyük ihtimalle. Ha tekmiş tekmiş.
Helal.
Panda 40-45.
Bu takım arkadaşlar bu.
Gitti.
Bu sinirlendi, intikam alacak herhalde bizden ama yani başaramadı.
Ha.
Bir dahaki hayatında artık kardeşim.
Yani bir dahakinde yine vururuz kardeşim, rahat olun.
Sol üstü sağda bak.
Dedi baba babacık ama babacık böyle.
Ha.
Sasuke sağında. Dur dur vurma. <laughs> Adam korktu şimdi. İki kişi. Helal. Adam sanki tuşunu nerede olduğunu kaybetti herhalde.
Bekle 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 bekle.
Joystick yapıyor.
Aa öldü lan. Kim?
Öldü mü? Bu önündeki var ya.
Oğlum buna diğerine vuracaktım ha.
Joystick yapıyor, sıkmıyordu.
Diğerine vuracaktım ama işte bu baygınla sıktım ya, olmadı.
We are number one.
Ha yok, bu bizona sıkıyor mu? Bizonla sıkıyormuş. Ben duymadım hiç sıktığını.
<laughs> 54 puan aldım. Barış abinin hesabını yükseltiyorum ya.
Ben diyorum.
Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde 19 kill aldım.
Yes.
Yani KD'sini de yükseltiyorum yani. Rica ederim abi. Sıkıntı yok izlediysen. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde winimizi almış bulunmaktayız. Çok teşekkür ederim de için. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Cidden dedim bu setlerle güzel bir şekilde oynayalım. Gördüğünüz gibi cidden setler efsane set. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.
Minimum, minimum slof, minimum, minimum stress.